iki bin yirmi yılı ne yazık ki tüm dünya için yakın tarihte eşine az rastlanır bir yıl oldu. Depremler, ekonomik krizler, yetmezmiş gibi sosyal ve ekonomik hayatımızda büyük zorluklar ve belirsizliklere neden olan korona salgını ile mücadele etmek zorunda kaldık. Osmangazi Belediyesi olarak on üç Mart tarihinden itibaren ilaçlama, temizlik ve dezenfeksiyon seferberliği başlattık. Halkımızın sağlığını korumak için maske, mesafe ve temizlik denetimlerimizi en üst seviyeye çıkardık. İş yerlerini kapatmak zorunda kalan esnafımız, gündelik ücretle geçinen çalışanlarımız ile yalnız yaşayan altmış beş yaş üstü büyüklerimiz ve kronik hastalıkları olanlar başta olmak üzere tüm ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza sosyal yardımlarla destek olduk. Öğrencilerimize kırtasiye, tablet ve internet desteği sağladık ve ihtiyaç duyulan tüm tedbirleri hayata geçirdik, geçirmeye devam ediyoruz. Bir yandan korona salgınıyla mücadele ederken, diğer yandan da aydınlık yarınlar için Osmangazi'mize değer katacak projelerimizi tamamlamak için çalışmalarımızı ara vermeden sürdürdük. Çünkü Osmangazi değişiyor, gelişiyor ve hayat daha da güzelleşiyor. Gelecek nesillerin bizi hayırla yad edeceği tıpkı atalarımız gibi gelecek nesillere büyük ve değerli bir miras bırakmak için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Millet ve memleket sevdası ile huzur dolu ve modern şehir inşa ediyoruz. Sevgili Osman Gazililer, bu zor dönemin en büyük güvencesi ve gücü yine birlik ve beraberliğimiz olacak. El ele verip bu zorluğu da üstesinden geleceğiz. Evet, aydınlık yarınlar bizi bekliyor. Yeter ki biraz daha sabırlı ve dikkatli olalım. Tedbir kuldan, takdir Allah'tandır. iki bin yirmi bir yılının hepimize sağlık, bereket ve huzur getirmesini diliyorum. Sağlıcakla kalın.